Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte büyük gözlüklü çocuk yapacağız. Çocuğumuzun kafasını boyadım, kıyafetini boyadım. Ancak çocuğumuzun gözlüklerini boyamadım. Neden? Çünkü acaba bu çocuk ne hayal ediyor? Siz de çocuğumuzun çerçevesinin iç kısmını dilediğiniz bir resmi çizebilirsiniz. Benim çocuğum gökyüzünü, bulutlarını hayal ediyor. Bulutlarımı çiziyorum. Evet. Güneşi, çimenleri. Siz de çocuğunuzun gözlüklerinin içine hayal ettiğiniz resmi çizebilirsiniz. Görüşürüz.